Welcome to the temple.
Hepinize Bay Sakal kanalından merhabalar arkadaşlar, ben Sertan. Bugün arkadaşlar size tek komut bloğuyla troll eşyalarını yaratmayı göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şuraya komut bloğumuzu koyalım arkadaşlar. Komutumuzun ben linkini aşağıya koyacağım. Oradan isteyenler edinebilir. Yanına hemen bir kızıltaş bloğu koyuyoruz arkadaşlar. Devremiz oluşuyor. Devremiz oluştuğunda şöyle bir dikdörtgen bölge oluyor. Şunlar gözüküyor. Arkadaşlar buradaki get items'a tıklıyoruz. Ve elimize bir sürü şey geliyor. Bu arkadaşlar havuçlu olta yani gördüğünüz. Bunu sağ tıklayınca TNT fırlatıyor arkadaşlar. Çok güzel bence. Ben bunu bayağı beğendim. Bayağı eğlenceli yani. Ama patlıyor mu? Evet, patlıyormuş. Ve atalım. Atalım. Çok güzel bence. Şimdi arkadaşlar diğerine geçelim. Bu arkadaşlar ahtapot bloğu. Böyle koyuyoruz. Kırınca hop, bir dakika. Şimdi şöyle biraz daha kısalım bunu. Yapınca arkadaşlar her yer ahtapot oluyor, böyle fışkırıyor etraf diye böyle. Her taraf oluyor. Bu arkadaşlar kırılamayan şey işte, maden. Böyle kırıyorsun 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 ama hiç kırılmıyor arkadaşlar. Bu da gerçekten çok güzel bir troll olmuş arkadaşlar. Arkadaşınıza yaparsanız böyle niye kırılmıyor falan sinirlenebilir. Bu arkadaşlar bunu kırınca yer böyle sizin gittiğiniz yöne doğru elektrik çarpıyor arkadaşlar. Bu da arkadaşlar böyle anlamadım. Bu da küçülüyor mu kırılmıyor, ben bunu pek anlamadım arkadaşlar. Bu arkadaşlar bunu koyduğun anda patlıyor. Yok, kırdığın anda patlıyor arkadaşlar. Böyle bu da ben bunu bayağı sevdim arkadaşlar. Böyle, aha diamond buldum. Yani kırar arkadaşınız, ondan sonra patlar falan, bayağı eğlenceli, bayağı bir troll şey arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu anlamadım. Ne falan olsa şöyle yapıyorsun ama bir dakika. Yukarıdan mı koyacağız? Bir tane blok alalım. Şöyle. Çıkar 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 çıkar. Şöyle mi yapacağız? Bir şey olmuyor arkadaşlar. Şimdi bunu yapalım. Arkadaşlar bu da girdi çıktı mesajı. Mesela buraya giriyorsunuz, aşağıda Herobrine joined the game diyor, işte o Herobrine oyuna katıldı bu. Herobrine hello diyor mesela, merhaba diyor. Bu oyundan çıkıyor. Bu da arkadaşlar bunu yok ediyor. Mesela arkadaşlar troll olabilir bu. Bu da arkadaşlar jump scare. Aniden önünüze bir şey geliyor arkadaşlar. Hop. Gördüğünüz gibi. Ama bence kendine değil de başkasına gitseymiş daha güzel olmuş. Direkt bizim önümüze çıkıyor. Acaba başkasına mı diyor. Arkadaşlar da yapabilirsin aslında böyle karşısına geçip falan arkadaşlar. Baya güzel arkadaşlar, ben bunları beğendim. Bu da çok güzel. Vay, baksanıza arkadaşlar, bayağı güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız beğenip basabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.